O yıla hüzün yılı denmiştir. Muhterem validemizin vefatından sonra da Efendimiz onu her vakit hayırla, sevgiyle yad etti. Ne zaman ondan bahsedilse gözleri dolardı. Efendimiz Hazreti Hatice validemize olan bağlılığını, vefasını Mekke'nin fethinde de bir kez daha göstermiştir. Bir zamanlar yurtlarından çıkarılan Müslümanlar şimdi Mekke'yi fethetmişlerdi. On bin askerle muzaffer bir komutan olarak Mekke'yi fetheden Efendimiz, Hazreti Hatice validemizin kabrini ziyaret etmiş, gözyaşı dökmüştür. Sahabe, Efendimiz'e çadırınızı nereye kuralım diye sorduğunda, Efendimiz, çadırımı Hatice'min kabrinin karşısına kurun, orada onu seyredeceğim diyerek Hazreti Hatice'ye karşı olan vefasını göstermiştir. Sevmek, Allah'ın Ademoğluna bir armağanıdır. Eşleri bir arada tutan sevgi, saygı, vefadır. Vefa, unutmamaktır. İyi günde, kötü günde, dert ve tasa ne kadar zorlu olsa da sevmektir.
Yavaş bey.
Gün doğdu beyim.
Çok ateşin var beyim. İyice istirahat etmelisin.
Merak etmeyesin Artuk beyim. Bir an olsun ayrılmam başından.
Artuk Bey, anladığım kadarıyla ağabeyimin kolu sandığımızdan daha kötüdür.
Seni bu kadar endişelendiren nedir Artuk beyim? Allah aşkına açık konuş.
Artuk Bey, onlar benim ailem. Onlardan saklayacak bir şeyim yok.
Bu çıban büyük bir beladır beyim.
Nasıl bir beladır Artuk Bey?
Ömrümde ilk defa bir gecede bir çıban böyle kemiğe dayandığını görüyorum Hayme Hatun. Cerahati kurutamazsak olacaklardan korkarım.
De hele Artuk Bey. Ben bu çıbanı iyi bilirim. Süleyman Şah'ın sırtında da vardı.